Alçakgönüllülük ve cömertlik. Tanrı'nın isteğine uygun yaşamak için iki temel nitelik göstermeliyiz. Alçakgönüllülük ve cömertlik. Luka'daki çalışmamıza devam ederken bu paragrafa bakacağız. İsa'nın bu iki niteliği vurguladığını görüyoruz. Elbette alçakgönüllülük ve cömertlik kutsal yazıların tamamında da pekiştirilmiştir. Sonuç olarak İsa'nın bu konuyu nasıl ele aldığını göreceğiz. Bir Ferisi tarafından oldukça büyük bir ziyafete davet edilmiştir. Gelen diğer Ferisilerin aslında evdeki en iyi koltuklar için yarıştıklarını fark etti. Kendilerini davet eden Ferisi'ye olabildiğince yaklaşmak istediler. Bu yüzden ön koltuklara oturdular. İsa bunu gözlemledi. Bunu yaparken aslında onlarla bir benzetme paylaştı. Bu fırsatı kullandı. Bu gerçekten de alçak gönüllülük üzerine bir benzetmeydi. Şöyle dedi: Biri seni düğüne çağırdığı zaman baş köşeye kurulma. Belki senden daha saygın birini çağırmıştır. Eğer öyleyse olacak olan şu: İkiniz de çağıran gelip yerini bu adama ver diyebilir. O zaman utançla kalkıp en arkaya geçersin. Gerçek alçak gönüllülük değil, aşağılanma. Bir yere çağrıldığın zaman git en arkada otur. Öyle ki seni çağıran gelince arkadaşım daha öne buyurmaz mısın desin. Şimdi İsa burada bir noktaya değinmek için oldukça pratik davranıyor ve sonra şöyle der: O zaman seninle birlikte sofrada oturan herkesin önünde onurlandırılmış olursun. Bu yüzden bu benzetmeyi kullanır. Sonra şu noktaya değinir. Aslında 11. ayette öğrettiği şey budur. Kendini yücelten herkes alçaltılacak. Kendini alçaltan yüceltilecektir. Başka bir deyişle İsa onları güdüleriyle, bencillikleriyle oldukları yerde karşılar. Bunu bir örnek olarak kullanarak gerçekten yürekten çıkan gerçek bir ilkeyi verir. Kendini yücelten herkes alçaltılacak. Kendini alçaltan yüceltilecektir. İsa alçak gönüllülük üzerine bir ders verdikten sonra onlara cömertlik üzerine bir ders vermeye devam eder. Bu durumu kullanır. 12. ayetten başlayarak İsa kendisini yemeğe çağırmış olana da şöyle dedi: Öğle ya da akşam yemeği verdiğin zaman dostlarını, kardeşlerini, akrabalarını ve zengin komşularını çağırma. Yoksa onlar da seni çağırarak karşılık verirler. Ama ziyafet verdiğin zaman yoksulları, kötürümleri, sakatları, körleri çağır. Böylece mutlu olursun. Çünkü bunlar sana karşılık verecek durumda değildirler. Karşılığı sana doğru kişiler dirildiği zaman verecektir. Şimdi tekrar İsa'nın burada ne yaptığını anlamalısınız. Arkadaşlarınızı bir ziyafete davet etmenin yanlış olduğunu söylemiyor. Kardeşlerinizi, akrabalarınızı ya da komşularınızı, hatta zengin komşularınızı bile davet etmenin yanlış olduğunu söylemiyor. Ki bu yanlış değil. Gördüğünüz gibi İsa'nın burada ilgilendiği şey temel güdülerdi. Temel güdüleri bencillikti.
Kendilerini beğenmişlerdi. Burada kendi kategorisine uyan tüm insanları davet eden bu adamla konuşuyor. İsa bu benzetmeyi paylaşır ve ona yoksul, sakat ve topal olan tüm insanları davet etmesini söylerse onun güdüsünü ortadan kaldıracağını biliyordu. İsa bunu başka durumlarda da yapmıştır. İsa'nın ne dediğini hatırlayın. Dua edeceğiniz zaman iç odanıza girin ve yalnız dua edin. Şimdi İsa herkesin içinde dua etmenin yanlış olduğunu mu söylüyordu? Hayır. Çünkü yeni anlaşmada bile toplum içinde dua etmekle ilgili pek çok örnek vardır. Söylediği şey şuydu: Dua etmenizin tek nedeni insanlara görünmektir. Eğer şöyle deseydi, iç odanıza girin derse dua etme nedenlerini ortadan kaldıracağını biliyordu. Doğrudan onların nedenlerine ulaşıyordu. Gördüğünüz gibi aynı şeyi bu Ferisiye de yapıyordu. Başka bir olayda şöyle dedi: Verirken sağ elinizin sol elinizin ne yaptığını bilmesine izin vermeyin. Bu arada bu imkansızdır. Basitçe söylediği şey şuydu: Verdiğiniz zaman gizlice vermelisiniz ve o zaman babanız sizi ödüllendirecektir. İsa herkesin önünde vermenin yanlış olduğunu söylemiyordu. Peki ya Barnabas? Sahip olduğu bir tarlayı sattı. Cömertliğini belirtmek için adı Barnabas olarak değiştirildi. Çünkü elde ettiği geliri insanların ihtiyaçlarını karşılamak üzere Yeruşalim'deki kiliseye verdi. Birçok örneğimiz var. Alenen vermek yanlış değildir. Ama Ferisilere ne diyordu? Vermenizin tek nedeni insanlara görünmektir. Bu nedenle bu nedeni ortadan kaldırırsa vermek için hiçbir nedenleri kalmayacağını biliyordu. Burada da İsa'nın ifadelerinde aynı şeyi görüyoruz. Mübalağa yapıyor. Anlatmak istediğini anlatmak için abartıya başvurur. Bu iki niteliği ele alan bu kişilere mesajını iletir. Alçak gönüllülük ve gerçek cömertlik. İsa'nın kendisine baktığınızda gerçekten ilginçtir. O bu iki niteliğin de mükemmel bir modeliydi. Pavlus'un Filipililere yazdığı şu sözlere baktığınızda da bu ikisinin birbirine karıştığını görürsünüz. Mesih İsa'daki düşünce sizde de olsun. Mesih Tanrı özüne sahip olduğu halde Tanrı'ya eşitliği sımsıkı sarılacak bir hak saymadı. Bunu bir düşünün. Tanrı formunda var olmak. Ama ne oldu? Ululuğunu bir yana bıraktı. Bu insan bedenine bürünmüş, yeryüzünde yürüyen Tanrı'dır. Ama kul özünü alıp insan benzeyişinde doğarak ululuğunu bir yana bıraktı. İnsan biçimine bürünmüş olarak ölüme, çarmıh üzerinde ölüme bile boyun eğip kendini alçalttı. Burada hem alçak gönüllülüğü hem de cömertliği görüyorsunuz. İşte bu nedenle Pavlus maddi varlıklar konusunda cömert olmaktan bahsederken bize İsa'nın mutlak ve tam bir cömertlik örneği olduğunu hatırlatır. Çünkü hayatı da dahil olmak üzere her şeyini verdi. İşte düşünme ve yanıt sorusu. Tanrı gerçek alçak gönüllülüğü ve cömertliği ne şekilde tanır ve onurlandırır?
Bu soru üzerinde düşünürken aklıma Yakup mektubu geldi. Ben buna daha büyük lütuf diyorum. Ama o daha büyük lütuf verir. Bu nedenle şöyle der: Tanrı kibirlilere karşıdır ama alçak gönüllülere lütfeder. İşte İsa Ferisilere bunu öğretiyordu. Sonra Yakup 4. bölüm 10. ayetinde şunu okuruz: Rabbin önünde kendinizi alçaltın. Sizi yüceltecektir. Öyleyse bu yaşam ilkesini hatırlayalım. Tanrı'nın isteğine uygun yaşamak için iki temel nitelik göstermeliyiz: Alçak gönüllülük ve cömertlik.